40 yılın sonunda dokundum bir yıldıza. Tam isim bulacaktım, kaydı gitti sonsuza. Sorarsan sen, yine ben, eski o aynı ben. Koca bir ömür söndü yaktın küllüğümden. Ne hayaller mat düştü gözünün karasında. Bir hayalin peşinde, umut kumbarasında. Dokunurken akort tutmayan gönül telime, bam teline değmişim, kopup kalmış elime. Ne şarkılar dinledim, ne türküler söyledim. Neden diye sora sora, bilsem kimi özledim. Uzadıkça kısalan kelimeler boğdu beni. Fay düştü kaşlarıma, incittim belki seni. Şimdi savaş meydanında tek kaldım zırhsız. Çıkıp gelse aniden, beni çalsa o hırsız. Bilmeden yaşamaktı dostum sadece benimkisi. Umrumda değil artık, bana ne kiminkisi. Şimdi kimi özlediğimi bilerek çizdiğim o resim, elimde kaybettiğim, yürekte tek servetim. Bir şiir yaz deseler aşk için, bilirim beceremem. Kramp girer beynime, derinlere inemem. Yağmurlar da ıslanır ve bil ki ateş de yanar. Gazeller dökülüyor, mevsimim hep sonbahar. Gönlümdeki mısralar düğüm düğüm görürsen, al eline makası, çöz çözebilirsen. Hangi garip hikayeler beni masallarda uyutur? İçerim hayalini, kan kusarım, ruh uyuşur. Aman boş ver, tekmele duvarları, iki boya badana. Adam mı vuralım kırmızıyı göstermek için ya da.